Tokat'ta bir sokak köpeği başkası tarafından verilen ekmeği yemedi. 45 dakika işyeri sahibinin gelmesini bekledi. Fırıncı sabah saatlerinde kasalarla ekmek bıraktı. Yanına gelen köpeğe ekmek veren işçi aracına binerek uzaklaştı. Köpek ise aldığı ekmeği yere bırakarak beklemeye başladı. Yaklaşık 45 dakika sonra iş yerini açmaya giden esnaf yerden aldığı ekmeği köpeğe verdi. Market sahibinden ekmeği alan köpek yolun karşısındaki yuvasına giderek karnını doyurdu.
Ekmekçi 6 çeyrek geçe bırakıyor ekmeği. Ta ki ben gelene kadar o ekmeğe burada dokunmuyor, yemiyor. Ben geldikten sonra, ekmeğe verdikten sonra hayvan ekmeği almasıyla gidiyor. Bu da beni açıkçası duygulandırdı. Ben her gün oradan yanıma gelen poğaçalardan bir tane poğaça verirdim her sabah. Benim gelme saatimi özellikle bildiği için dükkanın önünde her zaman burada beklerdi. Bir tane poğaçasını alır giderdi böyle. Bu sabah da yani ekmeği öyle yememesindeki amacı ben anlayamadım yani. Belki bana olan saygısından mı bilmiyorum. Çok duygulandım.